Birlikte araba oyununun 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3. bölümünde arkadaşlar sizin için para biriktirdim arkadaşlar. 372 bin para biriktirdik arkadaşlar. Bunun üstüne yeni bir kod buldum arkadaşlar. Bu araba oyununun YouTube kanalından arkadaşlar bir kod buldum. Size de o kodu göstereceğim arkadaşlar. Yüksek bir para veriyor. Bir de 20 bir de arabayı almak için biraz da para kasacağız. Oradan yeni araba seçtim arkadaşlar. Araba. Onu almaya çalışacağız arkadaşlar. Şuradan gösterelim size. Hadi nerede o araba? Nerede nerede? O arabayla yarışlar yapacağız. Gezeceğiz. Çok önde bu araba. Bayağı pahalı araba. İşte bu arkadaşlar. Nissan GT-R. Çok güzel araba arkadaşlar. 192'ye basıyor. Mil bası. Oha. 500 bin TL'lik araba arkadaşlar. İlk önce size o kodu göstermek istiyorum. Nereden kod gösteriliyor? Ha, burada. Yazalım. Race Dealer. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Kod şurada yazıyor. İstiyorsanız siz de kullanıp 80.000 TL alabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan bastık ve 80.000 TL verdi arkadaşlar bize. İstiyorsanız siz de o kodu kullanıp 80.000 TL alabilirsiniz. 454 binimiz oldu. Şimdi bir yarış yerine gidelim. Oradan da bir iki yarış yapalım. Şuradan bastık arabamıza. Bas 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 bas. Mercedes'imiz. Bir önceki videoda aldığımız Mercedes. Hani 100 mil sürdüm. 60 rozeti. Bir fotoğraf geçmek istiyorum. Hadi bakayım. Hoppa. Şu ne? Aa, dolmuş mu? Bakalım. Aa evet, buradaki arkadaşlar 2500 like gelirse 50.000 TL vereceğim. Şeyi de dolmuş arkadaşlar. Bunu da alalım. Ve aldık. 500 binimiz oldu arkadaşlar. Hiç gezmeden parayı topladık. Ben dedim bir iki yarış yaparız bari dedim. Arabayı direkt alıyoruz. Şuradan aldım. Aldık araba arkadaşlar. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Uğurlu olsun.
İşte burada Nisan'a bence siyah yakışmıyor. Ay yaylara girdim ben boya. Beyaz. Beyaz. Şuradan diğer farklı renk. Uf, bu çok güzel. Uf, bu çok güzel yakıştı. Uy, bu daha çok güzel yakıştı. Bence bu olsun. Arabanın içinin rengini de yapabiliyorum. Bu ne? Bu bir daha bir iç. O paramız yetmiyor. Uy, paramız yetmiyor. Biraz para kasalım, arabamızı da güçlendirelim. Uy. Sesine bakalım. Uy. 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 Arabanın içine bakalım. Uy, içi de güzelmiş o arabanın. İçi de kötü değil. Bir bakalım bu şey verebiliyor mu? Lastik yakabiliyor mu? Bu yakamıyor mu? Tekrar deneyelim. Yakamıyor galiba bu. Lastik. Yok, bu lastik yakamıyor arkadaşlar. Güzel hava. Uy. Bir her araba aldığımızda bir şey yapardık arkadaşlar. Onu yapalım. Her araba aldığımızda bunu yapıyoruz. Gidelim şuradan. Yavaşla yavaşla. Şöyle git. Frene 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 frene. Hadi bakalım. Bas. Basıyoruz. Hadi bas, hadi bas Nisan. Bas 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 bas. Kusu oldu Nisan. Uy. O nasıl uçtu? Güzel uçtuk. Aa, paramız toplanmış hemen. Ne ara 10.000 TL oluyor? Konforu da güzel arabanın. Uy, BMW var adamda. Şuradan hemen bas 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 bas. Şöyle drift, bir tane drift. Uy, duvara girdik. Şimdi hemen arabamızın içini yapalım. Şuradan arabalar. Buradan Nisan. Arabanın içi beyaz olsun. Bu da siyah olsun. Şuradan başka ne var? Burada ne başka var? Kırmızı var. Motor güçlendirme. Şuradan lastik falan değiştirme. Süspansiyon. Yapsam mı? Yok ya.
Uf, arabamızın şimdi içine bakalım. Bembeyaz araba oldu. <laughs> Parlamaktan bir şey göremiyoruz. Parlaklıktan başka bir şey gözükmüyor. Allah, duvara çarptık. Buradan basalım. Hop, bir drift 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 drift. Oy. Bas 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 bas. Arkadaşlar tek Roblox'ta bu araba oyunu videosu gelmeyecek. Farklı oyunlar da videosu gelecek. Farklı araba oyunları, farklı oyunlar. Uf, şurada sesimi kısım, çok ses oldu ya. Arabada çok ses var ya. Uuu, uçuyorum. Allah, ağaca girdik. Arabanın ışıkları aç. Şuraya bir gidelim ya. Şu evlerin orada. Ne var burada? Bir dur. Arsa. Arsa. Topla yazıyor. Aa, evde alabiliyoruz. Uçak da alabiliyoruz. Ev, uçak. Küçük ev, büyük ev, modern ev. 10 milyon TL. Şu 100 bin TL'lik evi alak mı ya? Çok güzel duruyor. Arkadaşlar ben bir para toplayıp hemen geliyorum. Bu evi almak için 100 bin TL toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, 100 bin TL'mizi kastık. 100 bin TL'yi kastık arkadaşlar. Hatta fazla bile kastık. 113 bin TL kastık. Ve hemen o evi almak için can atıyorum. Küçük ev. Diğer bölümlerde diğer evleri de alabiliriz. Para kasıp. Küçük evi aldık. Hemen inşa edelim. İçini çok merak ediyorum. Girelim içeri. Hadi bakalım. Aç. Kapıyı açtık. Oo, burada bir tane mutfak var. Burada koltuklara oturabiliyoruz da. Burada sandalye. Yemek yemek. Yemek için açıyoruz. Burada tuvalet. Bu ne ya? Galiba şey, çamaşır makinesi. Banyo. Bu da tuvalet.
Kapatıyoruz bu odayı da. Bu oda neresi? O benim odam. Uyuyorum burada. Uyumak için yatak, televizyon. Burayı kapat. Son odamız. Bu da misafir odası. Ev bu kadar mı ya? Çok küçükmüş. 100 bin liraya ne bekliyoruz? Biraz oturayım ya evimde. Arkadaşlar bakmayalım, tuvaletimizi yapacağız. Bakmayalım. Bakmayalım. Elimizi yıkayalım. Su mu akmıyor ya burada. Fısır fısır. <laughs> Kendimizi yıkıyoruz elimizi yıkayacağımıza. Kapıları kapatalım, çıkalım. Kapatıyoruz. Kapat. Açtık tekrar kapat. Açtık <laughs> kapattı. Ha, bize 470 tane yıldız olmuş. Hadi şu BMW'yi alalım ya. Hemen şuradan binelim arabamıza. Böyle. Abonelik şu anda ülkemizde mevcut değil. Basalım. Benzin de alalım arabamıza. Benzin ne kadarmış? Bakalım benzinlik. Gaz istasyonu 7.85, 8.03, 8 dolar, 7 dolar, 8 dolar 19 cent. Benzin yok burada ama biz öyle duralım. Sanki dolduruyormuş gibi. <laughs> Ha, o doldurmuştur şimdi. Aa, 4 koltuklu la. Aa, şuraya çektim bir 4 tane koltuk var burada. Arkası da var. Tam aile arabasısın ha Nisa. Aa, burada kaldım. Reset atmam gerek. Ah, öldüm. Paramparçık oldum. Burun pırçık. Bu parayla biraz galerimizi geliştirelim. Diğer bölümlerde hep galerimizi geliştirelim biraz.
Duvar. Yine duvar. Yine duvar. Yine duvar. Bir tane daha duvar. Her şey duvar. Halı. Halı serelim buraya bir tane. O gelir. Heh. Ve bu arabayı artık alabilirsiniz. Buraya bir tane arabamızı koyalım. Seviyesini arttır. Buraya Mercedes'imizi koyalım. Paramız bitti. Buraya neyimizi koyalım? Değiştirmek istiyorum ben bunu. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Değiştirmek istiyorum ben bunu. Değiştiremiyorum. Değiştiremiyorum. Ya bu da niye değiştir geliyor, onu da gelmiyor. Bu adam ne istiyor? Ne? Konuş. Ne haber? Hangi aracı almak istersin? Ah, üzgünüm ki satacak aracı yok. Ne haber? Selam, bir düşünelim. Ne diyor? 150 ve 175 arası bir tane araba önerir misin? Bak sana su araba çok güzel yakışır. Hı. Jant. Jantlar kapalı kırmızı. Yok, en küçüğünü istiyor. Bir tane ha bu. He, bitir. Oo, 8000 TL verdi. Oo. 2000 TL karıyım. Ben bu arabayı değiştirmek istiyorum. Ben bu arabayı değiştirmek istiyorum. Mobilya. Mağaza. Aa, koltuk koyduk. Sandalyeler. Mobilya yine. O yine sandalyeler. Bir tane daha geldi. Merhaba abicim, ne istersin? Konuş. Ne haber, hangi aracı almak istersin? Selam, bir düşünmek istiyorum. Ne, 9000 TL 17.000 TL arası? Ne? Fakir. <laughs> Fakir. Ala bu güzel yakışır. Turuncu jantlar turuncu. Tamam. En büyükünüz. Ha bu en büyüküne yakışmaz ki. Oo. Bu da yakışmaz. Ya şunu ver işte ya. Bunu ver. Ah. Bu mu? Gözükmüyor. Yok, bu da değil. Bu mu? Yok, bu da değil. Bu da değil.
Evet bu. Verdi gittik, 4000 TL verdi. Bu ne? Şimdi bunu bir yere götürürsek bizi sevecek. Seni de alalım abicim, sonra biz gideceğiz. İşimiz var. Araba bir şeyler bırakacağız. Ne haber, ne alacaksın? Ucuz bir şey alacaksan takmayacağım. Takmıyorum. Bitir. 0 TL verdim. Bana ne veriyorsun? Hı. Tabela. Şimdi buradan iş. Bu arabayı götür diyelim. Taşı. Hemen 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 hemen. Kalk abi, kalk abi, kalk abi. Kalk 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 kalk. Kalkın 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 kalkın. İş var, iş var, iş var, iş var, iş var. Kalk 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 kalk. Sesini açalım biraz. Şu an 5 yıldız zaten. Bu araba çok yavaş ya. Şeyleri yak. Bize yol versinler. Dur dur ya ver. Heh, dur dur. Aferin sana. Biz nasıl geçeceğiz? Burada yol çıkar bence ya. Çıktı. He? Niye 4 yıldız yaptın? Düzgünce gidiyorum. Bak şimdi düzgünce paramı vermeyecek. Canavar. Ayı. Öyle sana öyle. Düzgün paramı ver. Ya şuradan git. Bana düşürürse de bana ne. <laughs> Bu bizi nerelere götürüyor? Biraz daha yarış da yapıyoruz. <laughs> Dağlara çıkarıyor adam bizi ya. Ne ben bitti sandım bir an ya. Su dağda. Ben şimdi o dağa nasıl çıkacağım? Buralarda bir dağa çıkma şeyi olması lazım. Sırada olur ya. O 3 yıldız yaptı. Vay canavar. Ferrari ver direkt getirelim, Allah Allah. Abi yavaş araba. Nasıl getirek? Yavaş arabayla. Sana. Getiririz bir arabana. Vay 2 yıldız yaptı gör. Duyuyor mu la bu bizi? Arkadaşlar galiba duyuyor bu bizi.
Şimdi nereye yöneltiyor bu? Şimdi de burayı yöneltiyor. Allah'ım sen bana sabır ver. Ha şey, biz bayağı döndük ya. Ha, tabii bu dağa çıkmak için ha. İyi şimdi bulduk. Adam bir yıldız yapacak bizi yine adama vereceğiz ya. Vay yaptı yapacak adam şimdi bizi bir yıldız. Öyle cani adamlardan ne bekleyeceğiz? Caniler işte. Bas hadi bas bas. Adamı bekletme. Baba nasıl solluyor bize? Ya dur, kaza yapacağız senin yüzünden. Bak geliyor, sesi geliyor. Gelmedi. Adam bize nasıl 5 yıldızdan 2, bak yine geldi. Aa bak bir yıldız yaptı. Vay canavar. Ve sana bir daha sipariş getirmiyorum kardeşim. Asla ama asla. Bir de o kadar şey yapsam, adamları araba düzenlesem daha. Bıraksana çocuk beni ya. Adam takmış beni. Galiba bu bir sıfır yıldız olursa. Geldik kardeşim, geldik. Heh, geldik. Aldın mı? Aldın mı arabanı? Al arabanı. Heh. Al arabanı. Heh. 8000 TL verdi. Canavar. Aç kapıyı ya, sinir oldum. Aa, 35.000 TL'miz olmuş. Değiştirin ben seni. Ya değiştiremiyorum ya. Televizyon. Bir tane de ben şundan koyacağım. Platform. Hı, burada. 12.000. 15.000'im yok. Bunu koyayım şimdilik. Sana işini yaparım şimdi. Ne haber, ne haber? Kendisine izin lütfen biraz. Allah'ım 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 Allah'ım. Yok kardeşim, bunu geç ya, adamda buna bu arabalar alacak göz yok. Teker seçimi. Ya ben çift teker seçmiş ya adam. Evet, bu teker seçimi. Renk. Renk budur zaten.
Bitti. 4000 yıldız verdi. Tüh sana. Heh. Oh, şimdi nişanımı koyayım. Oh. Güzelce arabamı koyabildim ya. Duvar. Yine para bitti. Bu adamı da yapalım son ya. Yok yapmıyorum ya. Git kardeşim ya. Abin TL verdi yine de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.